Güzel.
Bir de silahsız gittim ha. Az kala gidiyordum. Pert. AK mi alsam? Mek alayım. Lan.
Hiç vuramadım ya.
Görmüyorum.
Kardaydı. Bir tane daha var. Bence short en büyük ihtimalle ya. Hadi. Güzel. Bunun da canı az, senin de az. Son 50 saniye. Bomba altta. Sol alt. Nasıl? Hayda Bilal abi chat'i kapat.
İbne. Ne?
Hileyi kapat abi. Hileyi kapat abi.
Ayak sesini duydum da.
Hani merdivenden indikten sonra ilk ses gidiyor. Merdivenden yine pat diye bir ses çıkıyor.
Yo, çok değişik bir şey duydum ya.
Amına koyayım. Abi ortada. Ah be abi.
Gördüm seni.
Orada abi, oradaydı. Oralarda.
Sessiz.
Helal.
Epey sessiz oynayacak. Gobenler. Şimdi. Humus molotof alalım. Ya bombayı kurmak için illa bir şeye basmak gerekiyor mu oraya gidince? Ortaya gidince. Sadece E'ye mi basmam lazım benim? Ben niye öyle şeyler yapıyorum?
Ateş etme tuşuna da basılı tutabilirsin abi.
Oğlum adam.
Seni blokladım ama headshot'ı yapıştırdım. Abi karda AWP dikkat et.
Orada AWP. AWP.
Short yani.
E short short.
Yok abi şu an.
Şu alttan gelebilir mi?
Aynen abi.
O arkamdan gelmiş. Gel gel gel.
Hayır. Çözdü çözdü. Oo, körken öldürdüm.
Ben de öldüm. Geçmiş olsun.
AWP gitti. Bilal abi onu var ya.
Neyse önemli değil.
Fuck diyor bak.
İyi vurduk.
Oğlum süper al. Bilal abi desene abi kutunun arkasına saklandı diyor. Ya çok önemli abicim, lütfen lütfen. Bilal abi yeni evde cami var mı yakın?
Hemen dibimiz cami lan.
Yeni evde.
Aha.
Kur abi sisin içine. Solda tünelde. Güzel. Helal olsun sana. Bak adamları nasıl eline veriyoruz. Abi biz oynadığımız zaman tam oynuyoruz. Oynayamadığımız zaman oynayamıyoruz.
Küfürsüz.
Pardon abi, özür dilerim. Yayında mıyız?
Ne? Aha.
Yayında mıyız? Ha pardon abi. Yayındaki herkesten özür diliyorum. Yayında olduğumuzu bilmediğimizden dolayı öyle oldu. Özür dilerim.
Şuraya kur hemen. Lan lan bak şerefsize bak.
Abi nasıl kurayım? Abi lütfen küfür etme. <laughs>
Lan. Adama bak ya, beni nereden vurdu görüyor musun? Almış Negev'i. Bak bak.
Ah be. Ama ben onlara göstereceğim.
Neyse bunu yazdım kenara.
Bir hamsi nasıl kılıç balığı olurmuş göstereceğim ben.
O şimdi Negev'le gelecek yine oraya.
Merak etme, rampadan öldüreceğim onu.
Ben yine yapacağımı biliyorum, sen dur.
Ah, ikisi de orada.
Lan adamlar rastgele ediyor.
Biri shortta abi, haberin olsun. Biri hemen sağından geliyor. Hemen sağ short. Heh.
Bak bak.
<laughs> Shortta biri. Sağında. Evet abi, GG.
Abi şansım yok ki, iki kişi. Öbürü oradan Negev'le sıkıyor şerefsiz.
Abi bu adamlar sürekli böyle taktik yapacak.
Evet başka bir şey bulmamız lazım bizim. Ne yapmamız lazım?
Ne yapıyoruz biliyor musun?
AWP çekeceğim. Şuradan yukarıdan bakacağım.
Ha, son round zaten. Öbürü orada abi.
Tamam o daha çıkamadı oradan. Allah düştüm lan. Onu indir bak, 9 canım var ha.
Gösterme kendini, göster.
Tamam bu kadar.
Pezevenk. Benim kaç canım var?
Benim 9 canım var.
4.
4 mü?
Benim de 4.
<laughs>
<laughs> Ben ne yapsam ya? Şey atsam mı abi benimkine de? Linki izlesin. Nasıl olsa anlık.
At.
1080p. Ulan var ya. Aga be.
Haydi bakalım.
Hadi bakayım.
Bu ne lan?
<laughs> Ne oldu az önce? Bir 10 saniye sonra.
Tam beni blokladın orada. Ben adamı vuramadım ki. Neyse.
Efendim. Tamam anne, alacağım şimdi. Abi sağ tüneldeyim.
Tamam. Oo! Ne oldu bize ya?
Allah! Ya abi heyecanlandım ya.
Yapma oğlum ya. Yapma ya.
Heyecanlandım yemin ederim bak.
Ne yapsam ben ya? Gidelim bakalım. Ne oldu? Niye durdun?
Geldim abi.
Lan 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 lan. Gel gel gel.
Gösterme abi kendini. Burada değil mi şerefsiz?
O el senin oğlum bak. Ona göre. Adam.
Ulan korkudan sıktım yemin ederim ha.
<laughs> Niye korkudan sıkıyorsun oğlum?
<laughs> Yemin ederim bak. Bilal abi telefon titredi, bilmiyorum duydum mu ama. Mesaj attı, dikkatim dağıldı.
Ha.
Oo Bilal abi şşş.
Ne oldu lan?
Silah falan.
Ne silah?
Güzelmiş.
Şeyin lan, Alperen'in o.
Abi. Kötü oldu.
Ya şaka mısın ya? Hiç beklemiyordum. Vallahi.
<laughs> Yalnız <laughs> tepkilerim biraz şey gibi.
Neyse, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Bu maçı almasın, döndürmesinler bak. İki el kalmış. Yani onlar da döndürmeye iki el, biz de iki el.
Tamam abi dur. Tamam abi. Short'tayım büyük ihtimal. Güzel. Tamam, beraberliği garantiledik.
Evet. Salak beni yukarıda görmedi biliyor musun?
<laughs>
Bir hoş geldin yapayım size bari, dur.
Abi biri short'ta. Abi sonuncusu short'ta. Gördüm. 24 vurdum. El sende. Yukarıda. Ha, yukarıda.
AWP miydi o?
Hatırlamıyorum abi. Taramalı vardı.
O şerefsiz şuradan gelecek. Şuradan. Of. Tövbe yarabbim. O gördü mü ki beni ya?
Bilmiyorum. İlla diyorlar ki sana AWP'yi al. Neyse. Abi şey. Aşağı bakacağım ben. Rampaya. Nerede lan bu?
Abi nasıl vurdum ben, vuramadım onu ya. Allah'ım yarabbim. Lan. Orada aynen bak, arabanın oraya çıktı.
Abi AWP almasın. 4750 dolar verdim.
Geliyor aynen. Ya solda ya sağda. Onlar gelmez oğlum. Ha, akıllılarsa gelmezler yani. Lan nasıl vuramadın onu? Lan.
Abi işlemiyor işlemiyor.
Gel ayağını vur.
Arkadaki vurdu ya. Ama ben onlara bu eli verir miyim? Hadi bakalım. Bak şu an gaming modumu açtım abi. Şu an fanlarım full çalışıyor. Bekle. İçerideyim baboş. Haberin olsun. Şu an beynimden vuuu diye ses çıkıyor. Gaming modu açtım çünkü. Ya abi sen ciddi misin?
Bas vur baskı. Hadi be. Çok kötü ya. Çok kötü oynadım ya.
Ah 7 can kaldı.
Adam. Evet güzel. O beni vuran şerefsiz orada, biliyor musun?
Uy, vallahi oynadım ha. Bak gaming modu açtım güzel abi, nasıl oynadım görüyor musun?
Güzel güzel.